O olmasaydı nasıl olurdu?
Kötü olurdu.
Kimden bahsediyoruz?
Atatürk'ten. Yaşayamazdık herhalde.
Kimden bahsediyoruz?
Annemle.
Anneleri iyi ki var. Allah başımızdan da eksik etmesin.
İnşallah.
Nasıl yani?
O olmasaydı.
Olmazdı yani.
Kimden bahsediyoruz?
Tam bilemedim de.
<laughs> O olmasaydı nasıl olurdu?
Anlamadım.
Bak o olmasaydı nasıl olurdu? Soru çok basit.
Vallahi olmasaydı.
Kim yani?
İşte sana göre kim o?
Her şey.
Ben tanıyamadım onu ya.
Biz de tanımıyoruz zaten senin o yo- kim olduğunu da.
Ben de tanımıyorum zaten ya.
Biz de tanımıyoruz evet. Sen de mi tanımıyorsun?
Aynen.
O kim ya?
Biz de tanımıyoruz. Bir tanısak.
Neden sabah sabah e, sokakta e, saçma saçma sorular soruyor?
Ben de tanımıyorum zaten ya.
Biz de tanımıyoruz evet. Sen de mi tanımıyorsun?
Aynen.
O kim ya?
Biz de tanımıyoruz. Bir tanısak.
Bir tanısak değil mi o çocuğu?
Vallahi ben de tanımıyorum.
Kim?
Sana göre kim? O.
Çok kötü olurdu ya.
O kim?
Çocukluk arkadaşım diyelim.
Nasıl kötü olurdu?
Yani çocukluktan beri büyüdüğüm birisinin olmaması çocukluğum olmamış gibi olur gibi.
Tam olarak <laughs> anlayamadım.
Mesela şöyle söyleyeyim. O kimisi olmasaydı nasıl olur diyorum. Olmazdım diyor. Kimden bahsediyorsun diyorum. Annem diyor. Onun gibi. Olmasaydı biz olamazdık diyor. Ülkemiz olmaz diyor. Atatürk diyor.
İlk başta
<laughs> Peki o zaman tekrar soruyorum. O olmasaydı nasıl olurdu?
Kötü olurdu herhalde ya.
Kimden bahsediyorum?
Sevgilimle.
Sonuç yine sevgiliye geldi.
Nasıl anlamadım?
O olmasaydı nasıl olurdu?
Kim?
İşte bana göre, size göre kim?
Bana göre sevgilim <laughs> olmasaydı kötü olurdu yani.
Sevgili misiniz şu an?
Evet şu an.
Ne kadar süredir sevgilisiniz?
Ya dört ay oldu daha yeni ama dört ayda kalbimi...
dört ayda.
Evet dört ayda ama böyle uzak...
O olmasa ne olur?
Ya bilmiyorum ne olur çok üzülürüm. Aşırı üzülürüm.
Dört ayda mı?
Çünkü kalbime dokundu ve ilk defa kalbime dokunan bir insan var hayatımda.
İnşallah hep öyle dokunur ne diyeyim.
İnşallah.
O mu? Her şey belki daha güzel olabilirdi. <laughs>
Kimden bahsediyoruz?
Kimden olduğunu pek söylemeyeyim şimdi çünkü izler bunu. <laughs>
Takip ediyor mu sence?
Ediyor.
Biliyorsun.
Etmeye devam etsin sadece, başka bir şey söylemiyorum. <laughs> Anca takip eder çünkü bu saatten sonra.
Ama bakıyorsun ki burayı takip edip etmediğine. Biliyorsun.
Sadece buranın gönderilerini birbirimize gönderiyoruz sadece. <laughs> Önceden, şimdi değil.
İyi olurdu.
Kimden bahsediyoruz?
Yani hayatıma giren biri olmuştu. Hani o da e, olmasa daha iyi olurdu.
O olmasaydı.
Bu o kişisi ben oluyor.
Evet. <laughs>
Bir zahmet. İsterse olmasa hadi bakalım.
Olmasaydı olmazdı ya. Çoğu şey olmazdı. Gülmezdim, mutlu olmazdım.
Peki sizce o olmasaydı nasıl olurdu?
Ya e, çok farklı olurdu hayatım diye düşünüyorum. Her anımda yanımda. Yani kötü olurdu. <laughs> Olması olmaz yani.
Birazdan burada bir duygu seli, gözyaşları sel olur. Ağlayın, bunlar hep reyting.
<laughs> Biz bundan para kazanacaksak ağlarım yani.
Hemen hemen çıkarıyorum falan.
Ağlayalım şurada.
<laughs> Biz burada teselli ediyoruz falan.
O olmasaydı nasıl olurdu? Olurdu ya, niye olmasın?
Olamaz, olamaz, olamaz!
O olmasaydı olmazdı ya.
Kimden bahsediyoruz?
Kız arkadaşım.
Olmasaydı nasıl olurdu? Vallahi iyi olurdu.
Kimden bahsediyoruz?
Beni bırakan eski sevgilimden. Evet.
Nasıl iyi olurdu?
Ya bırakması gerçekten iyi oldu. Neden oldu? Çünkü arkamdan çok oyun oynandı. Ve beni satıp gitti sürekli. Dayanamadım. Şimdi gerçekten olmasa iyiymiş. Gerçekten de olmuyormuş.
Ne olmasaydı?
Artık sana kalmış. O kim?
Yani bir kimse yok ama Galatasaray olmasa olmazdı herhalde.
O da o. Galatasaray o.
Olmasa olmazdı.
Valla çok da güzel oluyor. Hiç gerek yok yani olmasına.
Kim o? O, o kim?
Eski sevgilim olmasaydı, olsaydı nasıl olurdu? Belki daha güzel olurdu ama gitti. Gittiği yeri mutlu etsin yani. Çok da önemli değil.
Olmasaydı çok iyi olurdu. Çünkü o gittiğinden beri hayal kırıklığı. Yani.
Kimden bahsediyoruz?
Çok yakın bir samimi dostum diyeyim artık bu saatten sonra. Ne diyeyim başka?
Nikahını beni çağır sevgilim.
Ümit Besen. Her gün dinliyorum. <laughs> Bol bol Cengiz Kurtoğlu. Başka bir şey yok şu anda.
O kişiden dolayı.
Evet. Yani o kişiden dolayı.
Güllü'ye geçtiniz mi? Güllü'yü dinliyor musun?
Yok, Güllü'ye kadar değil. Şu an Cengiz Kurtoğlu'ndayız.
İyi bari.
Daha Neşter'e geçmedik.
Olmasaydı nasıl olurdu? Hiç olmazdı. <laughs>